Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Baz Muhammed Karizade. Kuyaş Derneği'nin Cavcan vilayetinin mesulü oluyorum. Bugün görüşünüz yani Şibirgan şehrinin Bekavul obasında Baba Oğul Salih Sami ve Ahmet Çelebi adlı kuyumuz bugün açılışındayız. Xuday etsin ki bu kuyunun açılışı bilen bu obanın müşkülünü hal etse gerek. Şunun için bu ahali, bu kariye name Bekavul'dan tarafından ben köpten köp Baba Oğul Salih Sami ve Ahmet Çelebi tarafından tarafından köpten köp teşekkürlük ediyorum. Allah Xuda Allah razı olsun bunlardan. Şunun için bana bulan müşkülatları biraz müşkülü hal oldu. Bu üç yüz dört yüz aile bir yerde yaşıyor. Şunun için bu kuyunu bir yere getirdik. Bulan biraz müşkülü hal oldu. Yeniden bu yere kuyu gerek diyorlar komlar. Şunun için e, ben köpten köp bular tarafından teşekkürlük ediyorum. Bulara Xuda Allah razı olsun bulardan. Bulardan köpten köp yeniden bu kom tarafından teşekkürlük ediyorum ki bular bu yerde müşkülü hal bolan için köpten köp hoşluk ediyorlar ve buların iki dünyadan sorxuru kamyab olsun deb dua ediyorlar. Mevla sahib şunun hakkında bir dua edip bering.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على Kur'an-ı Kerim'in tilaveti. Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala
<clears throat>
Hasatan bul Baba Oğul Salih Sami adlı kuyunu açıp verenlerden bizler köpten köp teşekkür. Allah Rabbul İzzet bunlardan razı olsun. Bu eder hizmetlerini Allah Teala kabul etsin dergahında. Ve iki cihanda cennete barışlık Allah Tebarek ve Teala onlarına vesile aylandırsın bir kuyusunu. Ve yine hem Allah Tebarek ve Teala bunlarını her yerde her müşkillerini Allah Tebarek ve Teala halletsin. Ve yine Allah Tebarek ve Teala bunlarını her nev afetlerden, belalardan ve keselçiliklerden Allah Tebarek ve Teala hifazat etsin. Ve yine hem haliyos ki bunlardan, bu biraderlerimizden, bu doğanlarımızdan yine hem kışlağımız, bu karyamız xeyli kette. Yine hem şunun şekilde kança kuyularını açıp verseler, kavimlerin köplerçe müşkilatları inşallah hal bolar. Allah kabul etsin bunlarını, razı olsun. Allah.